Akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Harika bir eventteyiz.
Evet.
Yeni markası.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyım valla. Bu etkinlik için döndüm. Ben bu sabah. İçeride bizi neler bekliyor bakalım göreceğiz.
Evet, çok da şıksınız. Nasıl hazırlandınız geceye?
Teşekkür ederim.
Biraz bahseder misiniz?
Biraz ani oldu açıkçası. Pek öyle görünmüyorum biliyorum ama e, çok son anda hazırlandım.
<laughs>
Çünkü çok son dakika belli oldu geleceğim. O yüzden böyle alelacele hazırlandım. Umarım beğenmişsiniz.
Harika görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Saçlarda değişiklikler yapılmış.
Evet.
Çok da yakışmış ama bir rol için mi yoksa kısaltmak mı istediniz yoksa Oğulcan Bey mi istedi?
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Yok, e, bir anda gaza gelip kestirdim. Öyle ki e, uzun süredir istiyordum aslında kısaltmak, hiç de denememiştim. Bir anda gaza geldim, kestim öyle.
Oğulcan Bey'in tepkisi ne oldu peki?
Beğendi Oğulcan'ın da hoşuna gitti.
<laughs> Siz Çeşme'den geliyorsunuz galiba.
Evet, Çeşme'den geliyorum.
Nasıl gidiyor? İlişki nasıl gidiyor Oğulcan Bey'le?
Güzel, her şey çok güzel, çok yolunda, çok mutluyum. Keyfimiz yerinde.
Yaz nasıl geçiyor sizin için?
Güzel zaten biliyorsun.
Evet.
Sürekli tatil yapıyoruz.
Var mı peki yine bir şeyler olacak mı?
Var. Bir şeyler, yani birkaç tatil planımız daha var.
Hı hı.
Bakalım.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Çok sağ ol.
Hiç sıkıştırmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bir görüntü alalım İlayda Hanım bir daha.
Tamam tabii.
Şöyle kıyafetle. Biz beğendik.
Ya. Siz beğendiyseniz tamam o zaman. <laughs>